TRT Türk ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Haberdar'a hoş geldiniz. Dünyanın dört bir köşesinden ve Türkiye'den bizleri takip eden izleyicilerimize selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün gündemin en önemli başlığı şüphesiz ki Hollanda seçimleri. Öncelikle Hollanda'ya, sonrasında farklı noktalara gerçekleştireceğimiz canlı bağlantılarla Avrupa ve dünya gündemine dair son başlıkları değerlendireceğiz bugün. Haberdar başlıyor. Hollanda'da sandıklar kapandı değerli izleyenler. Oy sayımı da başladı. Ülkede siyasi tablo önemli ölçüde değişti. Bazı partiler beklenmedik bir çıkış yaparken kimileri ciddi oy kaybı yaşadı. Seçim sonuçları ülkenin gelecekte nasıl bir koalisyonla yönetileceğine dair tartışmaları da beraberinde getirdi tabii ki. Şimdi konuya ilişkin detayları almak için Hollanda'ya bağlanıyoruz. Öğretim görevlisi Selami Coşkun bizlerle olacak. Selami Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Eda Hanım. Selamlar Hollanda'dan.
Teşekkür ediyoruz. Dün gece seçim sonuçları açıklandı Selami Bey. Tablo artık netleşti diyebiliriz. Siz genel çerçevede nasıl bir tablo görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii Hollanda seçimini yaptı diyebiliriz ama hala daha heyecan dorukta da diyebiliriz. Son dakikalarda yeni seçmen sonuçları da geliyor, yeni seçim sonuçları da geliyor ama bir genel değerlendirme yapabiliriz tabii ki. Aşırı sağcı Geert Wilders'ın büyük bir düşüş yaşadığını gördük ve bu da tabii ki ülkede yaşayan Müslüman topluluğu için ve genel Hollandalılar için pozitif bir anlama geliyor. Geert Wilders anketlerde daha önceki seçimde 37 meclis sandalyesi vardı. Anketlerde yine birinci parti olarak 35-36 sandalyede olduğunu gördük. Fakat dünkü seçim sonuçlarında 26, hatta ilk sonuçlara göre 25 sandalyeye kadar düştüğünü gördük. Bu tabii enteresan bir düşüş, sert bir düşüş. Diğer taraftan daha önceki yayınlarımızda da belirttiğimiz gibi D66 Partisi son anda, son birkaç günde, son seçimden son birkaç gün önce birden bir çıkış yaparak Şu andaki mevcut 9 sandalye sayısını ilk sonuçlara göre 27'ye çıkardı. Bu müthiş bir başarı ve şunu söyleyebiliriz artık, Hollanda kendi ayarlarına, normal ayarlarına yavaş yavaş geri dönüyor. Tabii seçim sonuçları tek tek gelmekte, şehir şehir, il il sonuçlar gelmekte. Sabaha kadar bu sayım sürdü. Şu anki sonuçlara göre ama hangi parti daha büyük olacak diye önemli. Çünkü en büyük parti hükümet kurma inisiyatifini alabiliyor. Ve şu anda tam sonuçların en son baktığım anda oyların %98.6'sı sayılmıştı. Ve şu anki duruma göre Wilders'ın partisi ile D66 Partisi'nin ikisinin de 26 sandalyesi var. Çok enteresan. Lakin D66 Partisi 2000 sandalye, 2000 oyla birinci. Yani önümüzdeki dakikalar çok heyecanlı geçecek. Ama şu anki durum Wilders seçmenden tokat yedi, D66 ise seçmenden büyük bir kazanç kazandı diyebiliriz.
Evet, değişim bu yönde. Aslında seçimlerin bir diğer önemli başlığı da katılım oranları. Sandığa gitme oranına baktığımız zaman son yıllarda zaman zaman düşüş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Ancak bu seçimde özellikle büyük şehirlerde farklı bir tablo görüyoruz. Farklı bir tablonun ortaya çıktığı oldukça aşikar. Bu seçimde sandığa ilgi sizce arttı mı yoksa önceki yıllara göre daha düşük mü kaldı? Bir de merak ettiğim bir konu var ki özellikle Türk ve göçmen kökenli seçmenlerin tercihinde sizce nasıl bir eğilim oldu? Bu konulara ilişkin neler aktarırsınız?
Şöyle söyleyelim, büyük şehirlerde genel anlamda katılımda küçük pozitif bir etkisi var. Yani %0.05. Bu çok büyük bir katılım anlamına gelmiyor ama çok düşüş anlamına da gelmiyor. Şu andaki Hollanda'daki katılım oranı geçen seçimde %77.9 iken şu andaki katılım %78.4. Yani çok düşük bir pozitif anlamda katılım var. İsterseniz yabancı göçmen kökenli insanların oy vermeden önce bir de şunu da belirtmek istiyorum. Bu seçimlerde sol gerçekten darbe yedi. Neden darbe yedi? Yeşil Sol ve Timmermans lideri olan Yeşil Sol ve İşçi Partisi 20 sandalyeden 25 sandalyeden 20 sandalyeye düştü efendim. Ve bu seçim sonucu doğrultusunda eski Avrupa Komisyon üyesi olan Timmermans liderlikten istifa etti. Aynı gece çıkıp ben bu partiyi, Yeşil Sol ve İşçi Partisi'ni birleştirdim. Fakat liderlik yapamadım. Kendi sözlerini söylüyorum. Benim liderliğimde kazanç yapamadık ve Yeşil Sol, PvdA Partisi, yani İşçi Partisi ve Yeşil Sol arasında da büyük bir hayal kırıklığı vardı. Genel anlamda sağ seçmen, yani sağ oyların büyüdüğünü gördük. Ama bu kampanyada D66 pozitif kampanya yaparak birinci çıktı diyebiliriz. Gelelim büyük şehirlere.
Büyük şehirlerdeki katılımda da aynı genel katılım gibi birazcık pozitiflik var. Genel anlamda yabancı kökenli insanların yaşadığı mahallelerde de yavaş yavaş birazcık katılım görebiliyoruz. Yani insanlarımız biraz daha duyarlı mı oldu diyebiliriz, Haberdar yayınlarının etkisi mi oldu diyebiliriz veya genel anlamda insanların, biliyorsunuz yabancı kökenli insanların daha çok çocukları olduğu için, daha genç nüfusu olduğu için oy katılımında da pozitif etkisi oldu mu diyebiliriz. Bunlar pozitif etkileri efendim. Ama diğer taraftan biliyorsunuz yabancı kökenli insanların özellikle Denk Partisi'ni desteklediğini Hollanda'da biliyoruz. Aslında Denk Partisi istenilen çıkışı gösteremedi. 3 sandalyesi vardı mecliste. Şu anda hala da 3 sandalyesini mevcut koruyor. Geçtiğimiz dönem Denk Partisi'nde insanların bu özellikle Filistin konusunda parti lideri Stefan van Baarle'nin bu konuda gerçekten mecliste göstermiş olduğu, tartışmalarda göstermiş olduğu Gazze'yi savunan tavırlarında insanlarımız Denk'in anketlere göre 5-6 sandalye çıkaracağını beklerken bazı parti içi sıkıntılardan dolayı ne yazık ki Denk'te 3 sandalyede kaldı diyebiliriz. Göçmen kökenli insanların bir kısmı da ya gönlüm benim gerçekten Denk'e oy vermekten geliyor ama Wilders birinci olmasın diye stratejik oy kullandıklarını da görüyoruz ve bu stratejik oyları da Rob Jetten gerçekten yani çok pozitif bir kampanyayla üzerine çekti. Kampanya sürecinde son münazarada Wilders'e dedi ki ben seni yeneceğim dedi. Ben seni yeneceğim, kafaya koydum, ben seni yeneceğim, Hodri meydan demesi insanlara gerçekten yeniden bir umut verdi. Hollanda normal ayarlarına gittikçe geri dönüyor diyebiliriz.
Evet, aslında seçim sürecine dair olumlu yorumlarınızı aldık sizden. Şimdi gözler seçim sonuçlarının ardından hangi partilerin bir araya gelip hükümet kuracağına çevrilmiş durumda. Hollanda siyaseti nereye doğru evrilecek? Mevcut bir koalisyon şu anda gündemde mi? Koalisyon görüşmeleri genellikle uzun ve zorlu geçiyor çünkü malumunuz. Sizler neler aktarırsınız?
Çok güzel söylediniz Eda Hanım. Genellikle uzun geçiyor ve bu da Hollandalıların siyasete güvenini gerçekten azaltıyor. O yüzden Hollandalılar diyor ki artık ya biz uzlaşı ülkesiyiz. Lütfen kendi ayarlarımıza geri dönelim. Hollanda önümüzdeki dönem benim görüşüm seçim sonuçlara baktığımız zaman bir yandan ekranı da son dakikalara bakıyorum. Bence Hollanda merkezi bir koalisyon kuracak. Yani D66 Partisi CDA, VVD Partisi, yani koalisyon biraz daha merkezde aranacak. Sağ, aşırı sağının, yani Wilders'ın bir hükümet denemesi oldu. Sağ söylemlerle, ırkçı söylemlerle geçtiğimiz yıl biz Müslümanlar bunu çok hissettik. Ama bu iş olmadı Hollanda'da. Hollanda'nın DNA'sında uzlaşma var efendim. Hollandalılar konuşur, uzlaşır, bir sonuca varır. Bu uzlaşma belki 2 sene sürer, belki 1 sene sürer ama uzlaşarak bir yere varılır. Ve Wilders'ın yaptığı son 2 senede bu kavga havası, bu kriz havası gerçekten Hollanda'nın DNA'sına uymayan bir hava ve bu biz Müslümanlar için de pozitif bir yön bence. Merkezi partilerin hükümet kurması, anayasaya saygılı olarak siyaset yapması biz azınlık olan Müslümanlar için de çok pozitif etkisi var diyebiliriz. Yani Hollanda daha önce de dediğimiz gibi yavaş yavaş kendi ayarlarına geri dönüyor. Darısı diğer Avrupa ülkelerinin başına da diyebiliriz.
Evet, inşallah diyelim. Tabii gündem henüz daha çok sıcak. İlerleyen programlarımızda da tartışmalar devam edecek gibi görünüyor. Dünden bugüne gündemin en sıcak başlığını detaylarıyla aktardınız. Aktardıklarınız oldukça önemliydi. Teşekkür ediyoruz Selami Bey. Hollanda'ya selamlar. Evet değerli izleyenler, İngiltere gündemi de bir o kadar karışık ve öne çıkan başlıklar var. Türkiye ve İngiltere arasında imzalanan Eurofighter Typhoon Anlaşması'nın detayları, düzensiz göçmenlerin askeri kışlalara yerleştirilmesi planı, İrlanda seçimlerinin bölgedeki siyasi dengelere olan etkileri gibi başlıklar. Tüm bu gelişmeleri değerlendirmek üzere şimdi sözü TRT Londra muhabirimiz Zeynep Er Yılmaz'a bırakıyorum. Söz Zeynep Er Yılmaz'da.
İngiltere'nin gündem başlıklarına baktığımızda belki de en başta gelen konulardan bir tanesi Türkiye ile yapılan Eurofighter Typhoon anlaşması oldu. İngiltere ve Türkiye arasında uzun süredir beklenen Eurofighter Typhoon anlaşması nihayet imzalandı. Bu anlaşma sadece bir uçak satışı değil, uzmanlara göre NATO, Batı İttifakı ve İngiltere'nin dış politikası açısından da önemli mesajlar içeriyor. Anlaşmanın iki ülke arasındaki savunma ilişkilerini derinleştirdiği ve Avrupa'daki güvenlik dengelerine etkisi olacağı belirtiliyor. Ayrıca 2017'den beri yapılan ilk yeni uçak anlaşması olma özelliğini de taşıyor İngiltere açısından. İngiltere'de Başbakanlık Sözcüsü daha önce 40 uçak alınabileceğine dair haberler üzerine yaptığı açıklamada 20 uçağın alınmasının Türkiye'nin operasyonel gereksinimlerine dayalı bir karar olduğunu belirtti.
Analistler İngiltere ve Türkiye'nin Avrupa'nın iki uç noktasında yer alan iki önemli NATO gücü olduğunu vurguladılar ve Türkiye'nin bölgesel konumunun güçlü olduğunu ve İngiltere'nin Türkiye ile yakın ilişkiler kurarak hem stratejik hem de operasyonel olarak hareket alanını genişlettiğini belirtiyor. Tabii hem stratejik ortaklık hem de jeopolitik yorumlar vardı. Onları da hatırlatmak gerekiyor. Birçok İngiliz gazetesi anlaşmanın ticari bir satıştan öte bir stratejik yeniden yakınlaşma olduğunu öne çıkardı. Analistler bu adımın NATO'daki işbirliğini güçlendirdiğini de vurguladı. Almanya'nın vetosunu kaldırması da basında öne çıkan, İngiliz basında öne çıkan konu başlıklarından bir tanesiydi. Uzmanlar Berlin'in geri adımının Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun Türkiye'ye yaklaşımındaki değişen stratejik önceliklerle ilişkilendirdi. Bu bağlamda anlaşma NATO içinde güç dengelerini doğrudan etkileyen bir hamle olarak öne çıkıyor ve İngiltere'nin dış politika manevrasının somut bir göstergesi olarak da yorumlanıyor. Ekonomik ve endüstriyel boyutuna İngiltere açısından baktığımızda ise savunma sektörü açısından anlaşmanın İngiltere için büyük bir ekonomik kazanım olduğu öne çıkıyor. Brexit sonrası dönemde ülkenin savunma ihracatında yeniden ivme kazandıran bu anlaşma İngiliz savunma sanayi şirketleri için milyarlarca sterlinlik bir gelir sağlayacak. Analistler anlaşmanın ekonomik, stratejik ve jeopolitik boyutlarına bakıldığında iki ülkenin önümüzdeki dönemde güvenlik ve savunma işbirliğini daha da derinleştireceğine işaret ettiğini belirttiler. İkinci başlığımız İngiltere'den düzensiz göçmenlerin askeri kışlalara yerleştirilmesiyle ilgili olacak. Hükümet yeni yaptığı bir açıklamayla 900 kadar düzensiz göçmeni askeri kışlalara yerleştireceğini açıkladı. Daha önce otellerde kalıyordu düzensiz göçmenler ve bu da çok tepki çekiyordu. Bu adım otel kullanımı azaltmayı ve barınma sorunu, düzensiz göçmenlerinin barınma sorununu çözmeyi amaçlandığı belirtildi. Ancak bu uygulama bazı çevreler tarafından da eleştiriliyor. İçişleri Bakanı Şabana Mahmut, hükümetin düzensiz göçmenleri otellerde barındırmasına son vermek için ne gerekiyorsa yapacaklarını açıkladı. Ancak bu planın uygulanabilirliği konusunda bazı endişeler bulunuyor. Örneğin askeri üslerin otellerden daha pahalı olabileceği kabul ediliyor hükümet tarafından. Ancak halkın otel kullanımına karşı tepkisini de dikkate alarak bu adımı hükümetin aldığı da belirtiliyor. Eleştiriler arasında askeri üslerde barınmanın düzensiz göçmenler için yeniden travmalara yol açabileceğini ve bu tür tesislerin daha pahalı olabileceği de belirtiliyor. Özellikle küçük kasabalarda yerel halkın düzensiz göçmenlerle entegrasyon konusunda da endişeleri bulunuyor.
Bu plan düzensiz göçmenlerin barınma sorununa yönelik kapsamlı bir çözüm arayışının da bir parçası olarak görülüyor. Ancak uygulamanın başarısı genel olarak bakıldığında yerel halkın ve sivil toplum kuruluşlarının desteğine bağlı olacak gibi gözüküyor. Ve bir başka başlığımızsa İrlanda'dan olacak. İrlanda'da da Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapıldı. İrlanda'da tarihi bir seçim tamamlandı ve sol görüşlü bağımsız aday Catherine Connolly ülkenin 10. Cumhurbaşkanı olarak resmen seçildi. Connolly eski bir avukat ve oyların %63'ünü alarak seçimde net bir üstünlük sağladı. Sol muhalefet partilerinin desteğini aldı. Seçim geçersiz oyların sayısındaki dramatik artışla da dikkat çekti. Ülkede 213 binin üzerinde geçersiz oy kullanıldı. Bu 2018 seçimlerine kıyasla 10 kat fazla bir rakam olarak karşımıza çıkıyor. Sonuçların açıklanmasının ardından Connolly konuştu, medyaya konuştu ve herkes için Cumhurbaşkanı olacağım dedi. Dinleyecek, düşünecek ve gerektiğinde konuşacağım şeklinde de bir açıklaması vardı. Connolly ayrıca barış, tarafsızlık, iklim değişikliği ve ülke genelindeki toplumsal çalışmalara dikkat çekeceğini vurguladı. Connolly seçim kampanyasında yeni bir cumhuriyeti birlikte şekillendirebiliriz, sesimizi duymayanlar için ses olabiliriz mesajı da verdi. Seçimlerde yaklaşık %46'lık bir katılım sağlandı. Connolly bu sonuçla ilk turda zaferini ilan etti ve 914 binin üzerinde birinci tercih oyunu aldı. Seçim Connolly'nin kapsayıcı ve çeşitliliği kucaklayan bir Cumhurbaşkanlığı vaadiyle sonuçlandı. İrlanda'da da bu seçim yeni bir başlangıç olarak yorumlanıyor diyelim ve sözü tekrar sizlere bırakalım.
Zeynep Er Yılmaz'a teşekkür ediyoruz. Fransa'da da bu hafta siyaset yine hareketli değerli izleyenler. Bütçe görüşmeleri mecliste tansiyonu oldukça yükseltmiş durumda. Hükümetin geleceği ise tartışma konularından biri. Şimdi konuya ilişkin detayları almak için Fransa'ya bağlanıyoruz. Gazeteci Ömer Aydın bizlerle olacak. Ömer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Zeynep Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Ömer Bey. Bütçe görüşmelerinde tablo sizce nasıl görünüyor? Hükümet gerçekten düşme riskiyle mi karşı karşıya yoksa uzlaşma ihtimali mi ağır basıyor? Sizler neler aktarırsınız?
Yani işte hafta başından beri devam eden bütçe görüşmeleri söz konusu ve <clears throat> özellikle hem hükümet hem de Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a yönelik suçlamaların gittikçe arttığını görüyoruz. Çünkü Yaklaşık 5000 civarında değişiklik önergesi verildi veya itiraz diyebileceğimiz önergeler verildi mevcut bütçe tasarısına. Burada da bütçenin geçmesini mümkün olduğu kadar geciktirme yolunun tercih edildiği söyleniyor. Bu noktada da amacın özellikle Kasım ayına kadar bütçenin meclisten geçmemesi. Bu durumda da şöyle bir yasalar gereği şöyle bir ihtimal söz konusu. Bütçe meclisten geçmeyecek ve yeni yıla kadar sürenin de çok kısıtlı olması dolayısıyla kararnamelerle yeni bir bütçe veya 2026 bütçesi oluşturacak yeni hükümet. Hükümetin ömrünün daha önceki yayınlarımızda da Sebastian Lecornu'nun ikinci hükümetinin ömrünün çok fazla olmayacağını söylemiştik. Gerçekten de bu hikaye gerçeğe dönüşüyor. Çünkü hem meclisteki sağ bloktan hem de sol bloktan desteğini iyice kaybetmiş durumda. Mevcut hükümet merkez sağda, özellikle bir önceki hükümete önemli İçişleri Bakanlığı gibi önemli bakanlıklara sahip olan merkez sağ parti Nicolas Sarkozy'nin şu an cezaevinde olan Nicolas Sarkozy'nin partisi de hükümete desteğini çekmiş durumda. Bu durumda iyice yalnızlaşan bir Emmanuel Macron veya Macronist dedikleri Fransızların bir parti ortaya çıkıyor. Tabii bütçe görüşmelerinde özellikle son dönemde <clears throat> sürekli olarak bir tasarrufu hedefleyen, ekonomi yapmayı, kısıtlamayı hedefleyen bir strateji söz konusuydu. Bütçe görüşmelerine de bu yansıyor. Özellikle orta direkten veya gelir seviyesi düşük vatandaştan, vatandaşa yönelik hizmetlerden kısmalar söz konusu. Mesela bizim seyircilerimizde oldukça yakından ilgilendiren bir gelişme daha yaşandı. Şimdiye kadar yurt dışından gelen, Fransa dışından, Avrupa Birliği dışından gelen öğrenciler kira yardımından faydalanabiliyorlardı. Artık bu da iptal edildi. Yeni bütçe kabul edilen yeni tasarı ile birlikte, yani yurt dışından, Avrupa Birliği dışından gelen öğrenciler, Fransa'da eğitim gören öğrenciler şimdiye kadar belki de kiralarının %30'unu, %40'ına yakınını bir devlet yardımı olarak alabiliyorlardı. Artık bu yardım da kesildi. Çok önemli bir gelişme özellikle bizim seyircilerimiz açısından. Buna yönelik onlarca, belki de yüzlerce kalem kesinti söz konusu Fransa'da şu an mecliste görüşülmekte olan 2026 bütçesinde. Tabii hem vatandaşı hem de siyasileri, özellikle muhalefeti oldukça öfkelendiren gelişmelerin olduğunu söyleyelim.
Peki dananın kuyruğu ne zaman kopacak? Şöyle bir hafta daha bu tartışmaların devam edeceğini söyleyelim. Bir hafta sonra Fransa'nın yeni hükümetin düşüp düşmeyeceği daha da netleşmiş olacak. Daha sonra da tabii ki Fransa bu bütçeyi geçirebilecek mi Fransa Meclisi veya kararnamelerle mi yeni bir bütçe geçirilecek, bütçe oluşturulacak, onu da net bir şekilde görmüş olacağız. Fakat bu durumun hem siyasileri hem de Fransa sokağını oldukça rahatsız edici hale geldiğini de son olarak belirtmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, tartışmalar devam edecek gibi görünüyor. Bir diğer sıcak gelişme de Paris'ten. Louvre Müzesi'ndeki soygun olayı aslında hala tüm ülkede manşetlerde. Bir önceki yayınımızda da olay sıcağı sıcağınayken sizinle bu konuyu değerlendirmiştik aslında. Son gelen bilgilere göre polis 3 kişiyi gözaltına aldı ama olay hala birçok yönüyle gizemini koruyor gibi görünüyor. Ömer Bey, bu soruşturma şu an ne aşamada? Yakalanan kişiler gerçekten soyguncu mu yoksa olayla dolaylı yönden bağlantılı olan kişilerden mi söz ediyoruz? Sizin yorumlarınız neler?
19 Ekim tarihinde bir pazar sabahı gerçekleşen soygundu ve belki de Fransa tarihinde değil, dünya tarihinde en çok ilgi çeken soygunlardan biri veya bu kadar önemli, bu kadar bütün gözlerin çevrildiği bir noktada bu kadar kolay bir şekilde gerçekleşen soygunlardan bir tanesiydi ve üzerinden 2 hafta geçti ve hala soyguncuların kim olduklarına dair veya çalınan Fransız hanedanına ait mücevherlerin akıbetinin ne olduğuna dair soru işaretleri cevap bulabilmiş değil.
Evet.
Önce iki kişinin yakalandığını açıkladı Paris savcısı Laure Beccuau ve bu kişilerin dün akşam yaptığı açıklamada bu kişilerin soyguna müdahil olduklarına dair kanıtları olduğunu ifade etti. Kısmen soygundaki rollerini kabul ettikleri şeklinde bir ifade bulundu Paris savcısı. Bu sabah da yine Fransız televizyonu BFM TV'nin haberine göre üçüncü bir kişi daha yakalandı. Tabii <clears throat> çok fazla detay yok. Yani 3 kişi yakalandı, gözaltına alındı.
Hı hı.
İkisi hakkında soruşturma açıldı, gözaltı süreleri sonrasında. Fakat bu kişilerin soygundaki rollerine dair pek bir detay yok veya soygunda çalınan mücevherlerin akıbetinin ne olduğuna dair herhangi bir detay yok. Hatta dünkü basın toplantısında Paris savcısı soyguncular bu mücevherleri kraliçenin, imparatoriçenin tacı da dahil olmak üzere <clears throat> çok sayıda mücevher çalınmıştı. 8 mücevher çalınmıştı hanedana ait ve bunları ekonomik bir şekilde değerlendiremeyeceklerini ve geri getirip Louvre yönetimine veya Fransız halkına teslim etmeleri yönünde bir çağrı yaptı.
Hı hı.
Öyle görünüyor ki hiçbir şey net değil. Soygunun amacı, soygunda kimlerin rol aldığına dair netlik de söz konusu değil. Yine dün savcı basın toplantısında bu soygunu daha geniş bir ekibin gerçekleştirdiğine dair düşüncelerin olduğunu söyledi.
Hı hı.
Fakat net ifadelerde bulunmaktan kaçındı. Tabii Fransa'da bir tabii
Olaya dair aslında gizemini koruyan konu başlıkları var. Dediğiniz gibi sadece Fransa'yı ilgilendiren değil, tüm dünya gündemini sarsan bir gelişme oldu. Biz de ilerleyen yayınlarımızda konuyu konuşmaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Şimdi başka bir konu başlığına geçmek istiyorum Ömer Bey. Son olarak Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümü dolayısıyla Strasbourg Başkonsolosluğu'nda anlamlı bir davet düzenlendi. Hem Türkiye'den hem Fransa'daki tüm Türk toplumundan yoğun bir katılım vardı bu toplantıya. Davetin atmosferi nasıldı? Katılımcılardan nasıl mesajlar geldi? Son olarak kısaca bununla ilgili neler aktarırsınız?
Tabii ekranda da dün akşam benim de katıldığım Strasbourg Başkonsolosluğu'ndaki Cumhuriyet'in 102. Yılı dolayısıyla verilen davet, yapılan törenden görüntüleri görüyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle bu tür dini ve milli bayramlar yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için, yurt dışındaki Türkler için belki de daha anlamlı ve daha önem verilir durumda. Yaklaşık 1000 kişi katıldı Strasbourg'daki bu davete, Cumhuriyet Bayramı resepsiyonuna ve daha çok Fransa'da yaşayan derneklerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri, Fransa'daki akademisyenlerimiz, yerleşik sanatçılarımız, toplumun temsilcilerinin katıldığı bir davet oldu.
Hı hı.
Yine Avrupa Konseyi'nde devam eden Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi söz konusu.
Evet.
130 bin Avrupa çapında yerel yönetimin temsilcilerinin katıldığı bir toplantı, bir kongre, genel kurulu olduğunu ifade edelim. Türkiye'den 30'dan fazla yerel yönetici katılıyor buraya.
Hı hı.
Bu yerel yöneticiler de yine Strasbourg'daki Cumhuriyet Bayramı resepsiyonunda yer aldı. Özellikle Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımızın katıldığını ifade edelim.
Evet.
Vatandaşlar Strasbourg'da göreve yeni başlayan Murat Onat, Büyükelçi Başkonsolos Murat Onat tabii Başkonsolosluk adına konuşmasını gerçekleştirdi.
Hı hı.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajı okundu burada. Birlik ve beraberliğin tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin ve dününün de bugününün konuşulduğu, katılımcıların özellikle Türkiye'nin nereden nereye geldiğini ifade ettikleri, sohbet ettikleri bir davet oldu.
Önemli konu başlıkları öne çıkmış gibi. Evet.
Biz de her sene olduğu gibi gururla, sevinçle bu toplantıya, bu davete de katılmış olduk diyebiliriz.
Siz de oradaydınız. Aslında aktardıklarınız birinci ağızdan ve direkt gözlemlerinizi almış olduk. Çok teşekkür ediyoruz Ömer Bey. Önemli bilgiler aktardınız. Fransa'ya selamlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum. Baş üstüne. Hoşça kalın.
Sağ olun. Değerli izleyenler, Haberdar'ın bugünlük sonuna geldik. Avrupa ve dünya gündemine dair son gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.